Karaköprü ilçemizin bugüne kadar yapmış olduğumuz elli parkında hem açık alan anlamında hem gençlerimizin ve çocuklarımızın aynı zamanda da ailelerinin, anne ve babaların spora yönelik hareket anlamda, fitness anlamda bu hareketlerin yapılabilmesi, sağlığına tesir etmek anlamında fitness grup alanlarımızı oluşturmuş durumdayız. Biz zaten parklarımızı yaşam alanı, spor alanı olarak planlıyoruz. Şu an bulunduğumuz noktada da mahallenin çocuklarının ve gençlerinin, ki bu tüm mahallelerde kurulmuş durumda, tüm parklarda kurulmuş durumda, önemli hizmetler veriyor. Biz spora önem veriyoruz ama bizim için esas olan halkın spor buluşmasıdır. Halkın spor yapmasıdır, ailece spor yapmasıdır. Gerçekten de bu fitness gruplarımızın halk sağlığına, halk sporuna önemli hizmet verdiğini hep birlikte görmekteyiz. Şu anda da e, Karaköprü Belediyesi olarak gerek yapmış olduğumuz yeşil alan çalışmalarının içerisinde, gerekse spor komplekslerimizde, gerek mesire alanında biz halkımıza açık sahalar yapıyoruz. Gençlerimizin, çocuklarımızın bilabedel sporla buluşmaları için bu mekanlar gerçekten e, gençliği sporla çalıştırıyor, buluşturuyor. Şimdi bizim Akpınar Mahallesi'ndeyiz, Merkez Mahallesi'ndeyiz. Merkez Mahallesi'nde de şu sahada gördüğünüz gibi çocuklarımız hiçbir bedel ödemeden Karaköprü Belediye Başkanlığımızın yapmış olduğu bir halı sahadayız. Bu halı sahanın yanında basketbol sahaları, voleybol sahaları, tenis kortları gençliğimize hizmet veriyor. Toplam on adet şu an bu şekilde sahamız Karaköprü gençliğine hizmet veriyor. Bu Karaköprü Belediye Başkanlığı'nın gençlere vermiş olduğu önem, onların ter atmaları, onların enerjilerini mahalle anlamdan bu sahalarda vermeleri ve gerçekten de sahada mahalle kültürünü geliştirmek, gençlerin kaynaşmasını sağlamak, gençlerin centilmenlik için, barış için, huzur için bu sahalar onlara hizmet veriyor. Ben e, gençlerimizi kutluyorum. Onlar her şeyin en güzeline layık. Halkımızın spor yapması sağlığı açısından çok çok önemlidir. Bize düşen bu spor tesislerimizin günlük bakımlarını en iyi şekilde yapıp ve gerçekten de yeşil alan içerisinde çok güzel, tertemiz havada gençlerimizin spor yapmasını sağlamaktır. Evet, şu an belediyemize ait Atakent mahallemizdeyiz. Atakent mahallemizde yapmış olduğumuz kapalı spor salonumuz buradaki hem spor lisesine hem etraftaki tüm lise gençlerine hizmet veriyor. Buradaki görevli arkadaşlarımız bu tesis yakın zamanda daha açık alan anlamda da spor tesisleriyle bir komplekse dönüşecektir. Gerek Çankaya Mahallesi'nde yapmış olduğumuz kapalı spor salonumuz, gerekse yine Atakent şu an bulunduğumuz noktadaki kapalı spor salonlarımız ve yine okullarımızdaki tüm salonlarda biz salon sporu anlamında, voleybol, basketbol, tenis anlamında, badminton anlamında Karaköprü gençliğine, Karaköprü'nün tüm çocuklarına, tüm öğrencilerine hizmet veriyor. Müthiş müsabakalar da yapılıyor. Artık halkı da sporla ve salona çekmek istiyoruz. Bizim temel düşüncemiz bu. Yakın zamanda öğretmenler arasında yapılan voleybol turnuvası, yine gençler arasında yapılan tenis turnuvası, bizim yine spor kompleksi anlamında komplekslerimizde yapmış olduklarımız spor turnuvaları hepsi bölgemizin gençlerine hizmet ediyor. Gençlerin daha iyi, daha sağlıklı yaşamlarına hizmet ediyor ve gerçekten de spor centilmenlik olduğu için takım ruhunu geliştiriyor. Müsabakalar gerek halkımız arasında, gerek gençlerimiz arasında, gerek öğretmenlerimiz arasında, gerek kamu kurum kuruluşlarında oluşan takımlar arasında bir muhabbet ortamını gerçekleştiriyor. Bu ortamı gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Karaköprü spor tesisi anlamında gerek kapalı gerek açık anlamında gerçekten bölgenin parlayan yıldızı durumunda, bu aktivite anlamında, sporsal aktiviteler anlamında bölgeye ışık olacak, bölgenin marka ilçesi haline getirmeyi hedefliyoruz kadromuzla birlikte. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarımı da kutluyorum, onları tebrik ediyorum.
Şu anda belediyemize bağlı sosyal tesislerdeyiz. Bu sosyal tesisimiz gerçekten bölgenin en önemli, en kapsamlı, en fonksiyonel sosyal tesisidir. Yine gençlerimiz düşünülerek burada yarı olimpik yüzme havuzumuz ve aqua parkımız gençlerimizin, çocuklarımızın hizmetine, özellikle yüzme alanında yazın bu hizmeti verecektir. Yine yanı başında iki tane tenis kortu, basketbol sahasıyla sporla hem yüzme sporu hem açık alan sporu anlamında da bölgeye hizmet verecek. Yine sosyal tesisteki dinlenme alanları, kafeteryası, lokantası, din, sosyal alanı, dinlenme alanı, kapalı spor anlamda fitness salonuyla gerçekten gençliğe önemli bir hizmeti e, ortaya çıkarmış durumdayız. Önemli bir projeydi, güzel bir projeydi. Şanlıurfa Karaköprü ilçemize kazandırdığımız için Karaköprü'nün niteliğini yükselten bir proje. Bu proje şu an tamamıyla yüzde yüzü tamamlanmış durumdadır ve belediyemiz tarafından yeni sezonla birlikte e, Karaköprülerin hizmetine sunulacaktır. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Önemli bir proje. Gençlerimizi de burada onlara hayırlı olsun diyorum. E, gerçekten Karaköprü ilçemizde artık yaşam spor alanlarıyla rengarenk olacaktır. E, bu anlamda tüm gençlerin dikkatini bu mekanlara çekmek istiyorum. Şu an Karaköprü ilçemizde kurulmuş bölgemizin en büyük gençlik merkezindeyiz. Gençlik merkezimizin iç kısımları sosyal kültürel anlamda, müzik sanat anlamında gençlerimize hizmet veriyor. Ama dış bahçesi de yine spor salonlarıyla, tenis kortlarıyla, basketbol ve voleybol sahalarıyla gençliğe hizmet veriyor. Öne çok önemli bir projeydi. Projenin tamamı tamamlanmış durumda. Mülkiyeti belediyemize ait olan bir proje. Karaköprü gençlerini şaha kaldırabilecek, onları çeşitli branşlarla tanışmasını sağlayabilecek bir projedir. Gençleri önemsediğimizi her fırsatta söylüyoruz. Gençler artık bu mekanları cıvıl cıvıl hale getirsinler. Gerçekten onların sağlığı için, onların sporu için, onların kardeşliği için bugün tesisler yapılmış durumda. Çıta Karaköprü ilçemizde çok çok yükseliyor. Spor çıtası, yaşam çıtası artık doruğa çıkıyor.
İlçe e, toplumsal yapısı gereği de gerçekten gerek koşu anlamında, gerek salon sporları anlamında, gerek açık sporları anlamında voleybol, basketbol, futbol, tenis, badminton, masa tenisi, tenis kortlarında e, vatandaşlarımız halk sporu anlamda bu tesislerden faydalanıyor. Bu da bizi mutlu kılıyor. Doğru işler yaptığımızı düşünüyoruz. E, gerçekten de bu anlamda da ilçe halkı her fırsatta belediye başkanlığımıza, belediye başkanlığımızdaki tüm çalışanlara teşekkür ediyor. Belediyemize ait Faruk Çelik Spor Kompleksi'ndeyiz. Bu kompleks gerçekten Karaköprü gençliğine, Karaköprü Belediyespor'a, Karaköprü Belediyesi'nin alt takımına, yine Karaköprü ilçemizde bütünleşmiş olan spor şölenine ev sahiplik yapıyor. Yazında tüm çocuklarımızı ve gençlerimizi altı yüz genci bir araya getiren futbol yaz okuluna, yine koşu anlamda da tesisimiz tamamıyla halkımıza açık spor anlamında, halk sporu anlamında da müthiş bir hizmet veriyor. Biz spora önem verdiğimizi her noktada vurguluyoruz. Ama bu tesis gerçekten Karaköprü için artık vazgeçilmez bir noktada. Gerek bir akademi olarak yetiştirmiş olduğu gençler, çocuklar futbol alanında artık Şanlıurfa'mıza hizmet veriyor. Alt takımımız şu an ikisi de on maçta onunu kazanmış durumda. Ve yine e, A S K F olarak bize buraya ver, e, tesisimize resmi anlamda verilen maçlara ev sahipliği yapıyor. Bizim futbolcularımız bu alandaki sosyal tesisimizde, bu alandaki e, yerde kalıp takımına daha iyi bir konsantrasyon gerçekleştiriyorlar. Seyircilerimiz bu tesisi dolduruyorlar. Hafta sonu Karaköprü Belediyespor'un yapmış olduğu maçlarda gerçekten tesiste bir coşku, bir hareket. Zaten amacımız spor komplekslerimizi gençlerle buluşturmak, halkla buluşturmak, spor gerçek anlamda içini doldurmak, esasında ilçeyi hizmet olarak e, ortaya çıkarmak istiyoruz. Buna da bu tesisimiz hizmet veriyor. Gerçekten bizim için çok önemli, gururla bahsettiğimiz tesislerden bir tanesidir. Her mahallede bu tesisin benzerini oluşturuyoruz ve biz Karaköprü Belediyesi olarak Karaköprü'deki yaşam standartlarını yükseltmeye devam edeceğiz.
Şimdi e, belediyemize ait e, Gençlik Merkezi'ndeyiz. Gençlik Merkezimiz hem kültür sanat anlamında Karaköprü gençliğine hizmet veriyor, hem de spor aktiviteleri anlamında gençlerimize, takımlarımıza, salon müsabakalara müthiş hizmetler veriyor. Aynı zamanda da bir eğitim okulu. Burada görev alan hocalarımız, Spor İl Müdürlüğümüzde yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde oradan görevli olan hocalarımızın çocuklarımıza basketbol, voleybol, badminton, masa tenisi, normal tenis ve birçok alanda gençlere hizmet veriyor. Spor biz hedef olarak seçtik. Karaköprü ilçesini sporda marka haline getirmeyi planladık. Şu anda da artık sekizinci tesisimizdeyiz. Bu tesislerle inanıyorum ki her mahallede tüm gençlerimizin, halkımızın sporla enerjilerini tüketeceklerini, sporun o coşkusunu, sporun o kardeşliğini, centilmenliğini, o fiziksel olarak insana sağlamış olduğu o esnekliği, estetiği sağlayacaklarına inanıyorum. Ee, gerçekten bu merkezimiz de gerek görev alan hocalarımızın bin seksen gence, Karaköprü'de yaşayan bin seksen gencimiz bu tesisten geçmiş durumdadır. İlk yapmış olduğumuz tesistir. SODES kapsamında yaptık. İlk göz ağrımızdır. Ama Karaköprü Belediyesi kurumsallaştı. Artık müthiş gençlik merkezlerine, müthiş spor tesislerine, spor komplekslerine ilçeyi kavuşturuyor. Ben burada emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum. Önemli olan bu tesislerin fonksiyonel olarak gençlerle cıvıl cıvıl olması, onlara ufuk veren, eğitim veren hocaların kontrolünde bu işlerin yapılması ve inanıyorum ki gelecek on yıllara Karaköprü gençliği, Şanlıurfa'mızın gençliği bu mekanlarda yetiştikten sonra spora da, müsabakalara da damgalarını vuracaklarına inanıyorum. Ben buradan tüm gençlere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.